Ertuğrul Gazi dedemiz Süleyman Şah'ın önderliğinde tam 5000 çadırıyla birlikte Orta Doğu'dan Anadolu topraklarına geçerken Süleyman Şah'ın Fırat Nehri'ndeki vefatından sonra rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin abileri bundan sonrası artık bizim için uğursuzluktur diyerek 4600 çadırıyla birlikte tekrar Orta Doğu topraklarına geri dönmüşler. Ancak Ertuğrul Gazi dedemize böyle 400 yiğit alpi, böyle 400 yiğit beyi Anadolu topraklarına geçiyorlar. Belirli bir süre Erzurum Pasinler'de kalmışlar. Sonrasında Sivas dolaylarına geliyorlar. Sivas'a geldiklerinde ise Harzemşahlarla Selçuklu İmparatorluğu savaşına denk geliyorlar ve Selçuklu İmparatorluğu zayıf olduğunu anlayarak onlara yardım etmeye karar veriyorlar. Ve onların yardımına da gelmek üzere olan Selçuklu İmparatorluğu Harzemşahları yeniyor. Sonrasında o 400 çadırın tam 360 çadırı Anadolu'nun çeşitli noktalarına eğiliyor. Bu sarı keçili, kara keçili ve ak keçili dediğimiz aslında yörüklerin de tamamı rahmetli Ertuğrul Gazi'mizin boyundandır. Sonrasında en son olarak Sultan Alaaddin tarafından 40 çadırıyla 40 beyiyle birlikte Eskişehir'in Karacahisar bölgesine yerleştiriliyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise Söğüt kendine kışlak, Domaniç'te yaylak olarak hediye edildiğinden dolayı Söğüt'e doğru yola çıkıyorlar. Karşıtepe noktalara geldiklerinde konaklıyorlar. Şu andaki mescidinin önündeki dereden itibaren de rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz Söğüt'ü ikiye bölüyor. Bu tarafına Doğu Mahallesi, karşıya da Batı Mahallesi diyor ve alplerine diyor ki gidin bakın en çok ocak nerede tütüyor ise bizler orada yaşayacağız. Alpleri gelip baktıklarında Doğu Mahallesi'nde yaklaşık 8-10 hane göçebe hayatı yaşayan insanlar var. Ancak karşıda Batı Mahallesi'nde yaklaşık 800 ila 1000 hane yerleşik hayata geçmiş insanlar yaşıyor. Batı Mahallesi'nde yaşamaya karar veriyorlar ama elbette ki oraya gidebilmeleri için de o Doğu Mahallesi'ne uğramaları gerekiyor. Doğu Mahallesi'ne uğradıklarında orada bulunanlara selamun aleyküm diyor. Onlar da aleyküm selam diyerek karşılığını veriyorlar. Müslüman olduklarını anlayınca hoşbeş sohbetten sonra rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz bizler karşıda Batı Mahallesi'nde yaşayacağız diyor. Onlar da buyurun hay hay elbette ki gidebilirsiniz diyorlar ama o zaman için o deredeki sudan tüm insanların ve hayvanların ihtiyaçları giderildiğinden dolayı rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz bu suya hiç kimsenin bir tek ayağı dahi değmeden herkes karşıya geçecek diyor. Ve en sığ noktasına gidiyorlar. Hiç kimsenin bir tek ayağı dahi o suya değmeden herkes karşıya Batı Mahallesi'ne geçiyor. Onları böyle kocaman bir kalabalık karşılıyor. Onlara selamun aleyküm diyor.
Eyvallah. Ancak ne yazık ki Ertuğrul Gazi dedemizin o günkü o selamı havada kalıyor. Çünkü orası o zaman için Bizans'ın sınır noktası ve yaklaşık 800 ila 1000 hane yerleşik hayata geçmiş Rum vatandaşlar yaşıyorlarmış. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz şu andaki mescidinin olduğu noktaya oba çadırı kurmaya karar veriyor. Ancak etrafına şöyle bir baktığında bahçenin tımarlanmış, yani temizlenmiş olduğunu da görünce Alplerine diyor ki gidin bakın, burayı kim temizlediyse, kim tımarladıysa burayı ondan satın alacağız. O zaman için bir Rum vatandaş bakıyor, bedelini ödeyerek orayı satın alıyorlar. Ve Ertuğrul Gazi dedemiz yaklaşık 7000 kilometrelik yolculuğunun sonunda hayatında ilk defa bir toprak satın alıyor. Çünkü Ertuğrul Gazi burayı ne savaşarak ne de parayla satın almıştır. Sultan Alaaddin tarafından kendisine Söğüt
Hediye mi?
kılıç hakkı olarak hediye edilmiştir. Belirli bir yaşamdan sonra ise şu an için 3 duvarı bulunan, o zaman için kilise olarak kullanılan binanın yaklaşık 70 metre altına tekabül eden yere, oba çadırının olduğu noktaya bizler de artık burada bir ibadethane açmalıyız diyerek mescit kurmaya karar veriyor. Ancak karşı taraftaki Müslümanlar tabiri caizse ne işin var kardeşim elin gavurunun mahallesinde? Bak biz burada Müslümanız. Gel buraya kur da bizler de kurmuş olduğun ibadethanede ibadetlerimizi edelim diyorlar ama rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de sizler zaten Müslümanlıkla şereflenmişsiniz. Belki buradakiler de Müslümanlıkla şereflenir diyerek oradaki Müslümanlara rağmen Rum mahallesinde, Batı mahallesinde mescidi yapmaya karar veriyor. Mescidi yapıyorlar, bitiriyorlar, ibadeti açıyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise orada bulunan Rumlar, orada bulunan Müslümanların artık oradaki varlıklarından rahatsız olmaya başlıyorlar. O zamanın bilgilerine Arraf denirmiş. Arraf'a gidiyorlar, diyorlar ki kardeşim bize öyle bir zehir yapacaksın ki hiç kimseyi öldürmeyecek. Ancak herkes hasta yapacak. Bizler de o zehirle deri en uç noktasından zehirleyeceğiz. O derenin suyundan içen Müslümanların efsane olduktan sonra hepsini karşıya Müslüman mahallesine göndereceğiz. Sonrasında da sen bizlere o zehirin panzehirini yapacaksın. Bizler de o panzehiri o Müslümanlara satarak onların paralarını alacağız diyorlar. İşin içine para girince Arraf kabul ediyor ve suyu en uç noktasından zehirliyorlar. Ancak o sudan sadece Müslümanlar içmiyor. Rum vatandaşlar da içtiği için artık herkes yavaş yavaş hasta olmaya başlıyor. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de mescidin sağ köşesinde oturup kara kara düşünürken ne yapabilirim diye karşısında bir fidan görüyor ve Ya Rabbi bu fidan mutlaka suya ulaşmıştır diyerek yanına da 5 alpi alarak şu anda kuyunun olduğu noktayı gizli gizli kazmaya başlıyorlar. 5 metrede bulamıyorlar. 10 metrede artık 15 metreye geldiklerinde suyun özleri yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Su bulunuyor. Su bulduktan sonra ilk 3 gün sadece kendisi içiyor. Ve sadece atına içiriyor.